Mavi köşede Azerbaycanlı sporcu Hasan İBRAHİMOV.
Zat-ı əhədiyyətdən əvvəldə səda gəldi, vahid görüb ol şahi, imdadə xuda gəldi, təzim و səna üstə şah şühəda gəldi, bivasitə dərgahı həqdən bu nida gəldi, vəhdətlə bülənd etdün təvhid ələmin ləbbeyk, ey nasir din ləbbeyk, bir yarım o in ləbbeyk, mən yarım mədədkarun ləbbeyk Hüseyn ləbbeyk, ləbbeyk Hüseyn ləbbeyk. Ondan sonra ses verdi öz cəddi Resulallah, bir de atası Heydər, haq şiri Veliyullah, qardaşı Həsən Giryan, fərzəndi Lisanullah, səsləndi xanım Zəhra, suzan dil ilə naqa, məzlum Hüseyn ləbbeyk, ətşan Hüseyn ləbbeyk, ey dəşt و biyabanda veyran Hüseyn ləbbeyk, məzlum canuba Zəhra, qurban Hüseyn ləbbeyk, ləbbeyk Hüseyn ləbbeyk, ləbbeyk Hüseyn ləbbeyk.
Başında yeddi qarə, xahər Hüseynə qurban. Ağlar qalan vətəndə doxtar Hüseynə qurban. Qodalidə oğulsuz madər Hüseynə qurban.
Ve rakibi Türkiye'den kırmızı köşe Galip UNAY.
That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Together, ain't no way we gon' fail. You know I got your back, just like a turtle shell. Nobody do it better. All my brothers tryna get some cheddar. We all wanna cut like the shredder. Me and my bros come together for the dough. Bought the orange Lamborghini, call it Michelangelo. With the nunchuck dough, and I'm pulling up slow.
Ve mavi köşedeki sporcu Azerbaycanlı sporcu İstanbul'da yaşıyor. 26 yaş, 1,77 boy, 70 kilogram, profesyonelde 9 maç, 7 galibiyet, 2 yenilgi, 3 knockout. Antrenörü Uğur Mehmedov. Kulübü Uğur Mehmedov Fight Academy. Mavi köşede Hasan İBRAHİMOV.
Ve rakibi Türkiye'den Trabzonlu sporcu 29 yaş 1.73 boy 71 kilogram, profesyonelde 7 maç 5 galibiyet 2 yenilgi 2 knockout. Türkiye şampiyonu, Avrupa Kupası şampiyonu, antrenörü Mustafa Durmuşoğlu, Osman Kuşçu, Ego Spor Kulübü'nden. Kırmızı köşede Galip UNAY. Maçın hakemi Halil Işık.
Divisea Fight Arena 2'de sevgili izleyiciler, Azeri sporcu Hasan İbrahimov'la sporcumuz Galip Ünay karşı karşıya. Mavi köşede Hasan İbrahimov, kırmızı köşede Galip Ünay. Yine nefes kesen bir mücadele daha bizleri bekliyor değerli izleyenler. Mücadeleyi Halil Işık yönetiyor. Karşılaşma başlamak üzere. Gecenin 7. maçı Sports TV ekranlarında. Divisea Fight Arena 2 Profesyonel Kickbox gecesi kaldığı yerden devam ediyor. Mavi köşede Hasan İbrahimov, beyaz eldivenle ringde, siyah eldivenle sporcumuz Galip Ünay. Mücadele tempolu başladı. 70 kilo mücadelesi, seri 2 sporcu. Bir low kick Hasan İbrahimov'dan. İki sporcu birbirinin açığını kolluyor. Round'un başlarında Hasan İbrahimov Galip'in üzerine doğru gitti. Azeri sporcu İstanbul'da yaşıyor. 26 yaşında, 1.77 boyunda. Profesyonelde 9 maçı var, 7'sini kazandı. 3'ü knockout'la. Kulübü Uğur Memedov Fight Academy. Antrenörü Uğur Memedov. Hasan İbrahimov'un. Sporcumuz Galip Ünay Trabzon'da yaşıyor. 29 yaşında, 1.73 boyunda. Profesyonelde 7 maçı var, 5'ini kazandı. İkisi knockout'la Türkiye şampiyonluğu, Avrupa Kupası şampiyonluğu bulunuyor. Ego Spor Kulübü sporcusu. Antrenörlüklerini Mustafa Durmuşoğlu ve Osman Kuşçu yapıyor Galip Ünay'ın. Mücadelede tempo arttı.
Hasan İBRAHİMOV Galip'i köşeye sıkıştırdı. Çok güçlü bir sağ direk izledik Hasan İbrahimov'dan. İki sporcu iplerde. Halil Işık çok, çok tecrübeli bir hakem. Hemen araya girdi. İki sporcuyu ringin ortasına davet etti. Hasan yine Galip'e pres uyguluyor. Galip o yumruklardan iyi kaçmaya başardı şu ana kadar. Çok tempolu bir mücadele izliyoruz. Çok tempolu bir mücadele izliyoruz. Mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Arka arkaya kombine yumruklar Galip'ten. Hasan hemen karşılık verdi. Bir sol direk isabeti Galip. Sağ direk boşa gitti. Rakibini köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Güzel bir spinning back fist. Sağ direkte isabeti buldu. Azeri sporcu Hasan İBRAHİMOV Galip yerde. Beklenmedik bir anda. Harika bir spinning back fist'i arkasından sağ direkle kombine etti. Hasan İBRAHİMOV Azeri sporcu. Hakem Galip için saydı. Galip bir kez daha yerde. Hasan İBRAHİMOV sağ direkte inanılmaz bir isabet buldu. Galip ayakta durmakta zorlanıyor. Hasan İBRAHİMOV, Galip mücadeleye devam edemeyecek gibi duruyor. Ve Halil Işık mücadeleyi bitirdi. Hasan İBRAHİMOV knockout'la karşılaşmayı kazandı. Hasan çok güçlü bir knockout aldı. Henüz daha ilk roundda Galip'i mağlup etti. Azeri sporcu Hasan İBRAHİMOV. İşte bir kez daha izliyoruz burada. Çok güçlü bir sağ direk Hasan İbrahimov'dan. Galip buradan sonra ayağa kalksa da ayakta duramadı zaten. İşte bir kez daha farklı açıdan izliyoruz Hasan İbrahimov'un bu sağ direğini ve kariyerindeki dördüncü knockout'unu kazanmış oldu Hasan İBRAHİMOV, Azeri sporcu. Şu anda ringde galibiyeti kutluyor. Galip de köşesinde. Sevgili izleyiciler, İsam Akgül ringde bizlere sonucu aktaracak.
Evet, sevgili Ali, gerçekten çok güzel maçlar izliyoruz. Nakavtlarla bitiyor maçlar. Mükemmel sporcular karşı karşıya getirilmiş. Bu maçları bu şekilde karşı karşıya getiren promotör İsmail Kol'a teşekkür ediyoruz. Ve tabii bu maçta hakem kararıyla maçın galibi mavi köşe Hasan İBRAHİMOV. Kupa ve madalyalarını vermek üzere Paket Burger Ayhan Ulam adına Sayın Mehmet Arpa'yı ringe davet ediyoruz. İki sporcumuzu da tebrik ediyoruz. Ve ikinci olan sporcumuz, Trabzonlu sporcumuz, başarılı milli sporcumuz Galip UNAY. Ve şampiyon Hasan İBRAHİMOV madalyasını ve kupasını iş adamımızın elinden alıyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve kupa Hasan İbrahimov'un elinde yükseliyor. İki devlet, tek millet, Türkiye ve Azerbaycan kardeştir. İki sporcumuz karşı karşıya geldi. İki sporcumuzu da tebrik ediyorum. Ve iş adamımıza plaketlerini promotörümüz takdim ediyorlar.